Hadi gelin üstüme, korkmuyorum.
Abla!
Ay.
Bir, bu muhteşem dönüşün kesin dönüş müdür? İki, yeniden bizi terk etme ihtimalin var mı? Üç, gidersen beni de götürür müsün abla? Bu üçünü istiyorum.
Saçmalama Ruhi, terk etmek falan yok.
Puh, ben cevabımı aldım.
Ruhi asıl ben soruyorum. Bir, bu tabaklar bizim değil, yeni mi? İki, yeni değilse kimin? Üç, hem bizim değil hem yeni değilse bu bir çelişki midir? Alayım.
Abla, benden duymuş olma ama bu tabak ve diğer saz heyeti tekmili birden Afet Hanım teyzenin.
Afet Hanım'ın tabaklarının bizim evde işi ne?
Herhangi bir iş yok abla, işte yıkadık sadece yani.
Soruma cevap ver Ruhi.
Veriyorum abla. Darira A şıkkı.
Yani?
Yani sen yokken ablacığım Afet Hanım sık sık bizi ziyaret etti. Bize yemek yaptı ve Metin enişteye senin yokluğunu hissettirmedi.
Yani Afet Hanım mı besledi sizi ben yokken?
Abla boğuluyorum.
O menfur kadın kocamın peşini hiç bırakmadı biliyorum. Biliyorum ama ben döndüm, niye döndüm?
Abla kötüyüm.
İntikam için döndüm Ruhi.
Bak kötü oluyorum.
Görür o.
Hı?
Ah, abla bu üçüncü torba ya. Gözüm morarmasın diye hissizleştirip kör olacağım neredeyse. Çıkartayım artık bunu.
İyi tamam. Tamam ama git banyoda böyle su çarp. Biraz da merhem süreriz, daha fazla morarmaz o.
Tamam. Ah, ah görüyorum. Görüyorum Afet Güçverir, görüyorum.
Dalga geçme, sağlam gözünde yanındakine özeni verir sonra.
Ben hemen banyoya gidiyorum. Saygılar, sevgiler.
<laughs> Sevgiler, dalgacı Mahmut. Tamam ben bakıyorum.
İyi akşamlar Afet Hanım.
İyi akşamlar Ürperi Hanım. Hayırdır?
Ne o? Uğradığıma pek sevinmediniz galiba. Bu hayırdır falan gibi imaların amacı nedir?
Lafın gelişi öyle söylenir. Malumunuz genelde insanlar birbirlerine gidip gelecekleri zaman önceden bir telefon açarlar. Müsait misin diye. Sizde maşallah hiç böyle bir şey yok. Ben de her seferinde şaşırıyorum nedense.
Tabaklarınızı getirmiştim. Yokluğumda Metin Bey'e çok iyi bakmışsınız maşallah. Elinize sağlık, adam kilo almış. Yaz boyu başka işiniz yoktu herhalde.
Ha işim vardı ama komşularımla ilgilenecek kadar da vaktim vardı.
Belli zaten efendim. Mutfak işlerine olan hevesinizi görüp dedim gideyim Afet Hanım'ın bir kahvesini içeyim.
Ay bir dakika.
Orta şekerli olsun.
Tanrım sen niye sürekli beni bu kadınla deniyorsun? Ya ne dedi bu kadın bana? Yok. Ne yapıyorsun Afet? Yok kocasına iyi bakmış mıyım? Yok vaktim yok muymuş? Ay şimdi bir de bu kadınla uğraş aman.
Olay mahalline girmeyi başardın. Aferin kızım Ürperi. Bakalım ben yokken Metin buraya uğramış mı? Afet Hanım'la samimiyeti ilerletmiş mi? Yoksa Afet Hanım o kadar asıldığı halde aslan kocam yüz vermemiş mi? Bunların hepsi açığa çıkacak. Az sonra.
Hoş geldin Ürperi.
Ay! Ay! İnsan öyle hoş geldiniz denir mi evladım? Sende hiç usul, adap falan yok mu? Ay.
Korkacağını düşünmedim. Genelde insanlar beni görünce korkmazlar.
Ben yani özel bir tipim, böyle eserekli falan. Sen bunu mu diyorsun?
Ay, rica ederim. Ben sadece hoş geldin demek istedim. Suçsuzum Ürperi abla. Yalnız mı geldin Ürperi abla?
Yalnız geldim. Bir sakıncası mı vardı? Sen ne ima ediyorsun Kerem? Bir şeyden mi şüpheleniyorsun yoksa? Ben sizin evinize öyle sağ solu kurcalamaya gelmedim.
Yok canım, ben sadece rüyayla mı geldin demek istedim.
Rüya evde. Ruhi dışarıda, Metin uçuşta. Yeterli mi?
Yeterli tabii, yeterli olmaz mı? Hoş geldin Ürperi abla. Görüşmek üzere Ürperi abla. Kendine iyi bak.
Evde Metin'e ait tek bir şey bile yok. Delilleri iyi yok etmiş. Ama ben pes etmem. Mutlaka bir şey bulacağım. Ha? Afet Hanım'ın cep telefonu. Mutlaka Metin'den mesaj vardır.
Orta kahveniz hazır Ürperi Hanım. Pek sıcak yapmadım ki hani içip hemen gidesiniz diye aceleniz varsa. O cep telefonu benim telefonum değil mi?
Öyle mi? Ay ne güzel Afet Hanım, ne güzel. Ben yeni cep telefonu alacağım da sizin mesaj modeline bakayım dedim ben onun için.
Bakın Ürperi Hanım, kapıma geliyorsunuz, eşinize yemek yapmamla ilgili imada bulunuyorsunuz. Evimde cep telefonumu kurcalıyorsunuz. Benim görevim, komşuluk görevim eşinize sadece yemek yapmak. Peki bunun için ben niye suçlanıyorum? Benim niye sinirlerimi bozuyorsunuz?
Madem sordunuz söyleyeyim Afet Hanım. Kocamın peşini bırakın. Yani <laughs> ben evde yokken maşallah 2 dakika bırakmamışsınız adamı. Korkarım biz barışmayalım diye 40 takla falan atmışsınızdır.
Derhal bu evden gidiyorsunuz. Hiç kimse benim evime gelip bana hakaret edemez, derhal gidiyorsunuz. Bir daha art niyetle kapıma gelirseniz olacaklardan sorumlu sizsiniz, bedelini ödersiniz, gidiyorsunuz.
Şimdi gidiyorum Afet Hanım. Ama bu işin peşini bırakmayacağım. Bırakmayacağım Afet Hanım.
Çattık ya. Yani kötü komşu insanı mal sahibi yapar, bu beni sinir sahibi yaptı.